Memleket neresi? Memleket.
Memleket benim Afganistan.
Bak bak abi görüyor musun bak. Doktor buraya geliyordu bizi bırakmadı gördün mü?
He vallahi billahi ya.
Ya bunları var ya bunları.
Ya bunlar ayıptır ya. Yaptıkları ayıptır.
Aynen.
Pezevenk.
Siz yeni misiniz buralarda?
Hain. Hain bunlar ya, hain.
Yok be ben yeni değilim.
Aynen.
Bence burada toplanmışken bir organize örgüt kurmanın vakti geldi bence.
Bence önce polisleri yok edelim ondan sonra kuralım.
Aynen öyle. Polisleri yok etmemiz lazım.
Telsiziniz var mısın? Telsiziniz.
Telsizimiz yok ama yüreğimiz var kardeş.
Ay.
<laughs> Bu iyiydi, bu iyiydi.
Hayda.
Gelin hadi karakola. Polislere baskın yapacağız. Hadi, haydi. Ama ilk önce arabamız bulmamız lazım. Araba yok.
Şu arabayı alın, arabayı alın.
Ha bu araba kimin ya?
Araba var araba.
Tamam bu arabayla gidiyoruz haydi. Silah ruhsatı.
Bizim mi bu araba?
Silah alalım silah. Şş, silah alalım bak. Küçük küçük tabanca.
Oo en güzel ya. Ben niye ayakta kaldım o?
Küçük tabanca alalım. Küçük tabanca bak. Silah ruhsatına gidelim. Küçük tabanca alalım haydi. Orada banka var.
Silah silah tüfek tüfek.
Aynen aynen bak. Bekle.
Ruhsatçı. Burada nerede ruhsatçı?
Baba Kavala'nın içinde.
Ha buldum.
Oraya sür oraya. Ama banka yok orada.
Şeftali tarafta.
Tamam gördüm.
Yok mu banka?
Bilmiyorum olabilir.
Polislerin amına koyacağım.
Koyacağız oğlum koyacağız da bunların yaptığı şeye bak, böyle şey mi olur ya?
Oğlum bu nasıl bir yol kesme amına koyayım?
Ya işte diyorum ya.
Araba dönmüyor. Ha, geliyor geliyor. Bir kişi daha var lan. Şunu da alalım. Şunu da alalım abi.
Nerede nerede?
Kim o ya?
Ya siktir et onu, siktir et siktir et.
Arkamızda bak.
Boş ver boş ver.
Öyle mi diyor?
Ya boş ver boş ver. Nerede çokluk?
Boş ver boş ver. Biz 5 kişi yeteriz anasını satayım.
ATM var mı buralarda bildiğiniz? Gidelim bir oraya. Şu benzinlikten çekelim parayı.
Aynen benzinlikte çekelim abi.
Çek çek. Bir 50k çekin.
Yok artık.
Şaka şaka 30k yeter.
Yok ki paramız abi. Ne yerlerdeyiz.
Haydi beyler baskın yapacağız.
Amına koyduğumun polisleri.
Biriniz şimdi ortak bir telsiz oluşturun da birbirlerimizi lokasyon falan takip sağlayalım.
Haydi haydi. Ben gelemem otel size.
Eski buradaki kaçak gecekonduları yıkmışlar mı hep ya?
Harbiden ne olmuş buraya ya? Dümdüz hiçbir şey yok.
Yok hocam ben gelemem.
Tamam. Ha buraya indir bizi. Ula beyler çobanla alın lan silahları.
Oğlum tek ruhsat 35 bin.
Oğlum bu ne burada
<laughs>
Para ver lan.
Ben de para dur ben alacağım bir şeyler.
Lan bu ne ya?
Para unuttum oğlum, <laughs> para almayı unuttum. Para ver lan.
Ananın nikahı 30.000 TL ne?
Biriniz ruhsat alsın. Sen al. Ruhsat al. Gerisi silah alsın. Kimde varsa ben atıyorum parayı.
Para ver lan. Lan kel.
Bak ben sana attım parayı. Sen bana silahı alıp veriver.
Bana para verin, para verin. Silah yok.
Ula bende para kalmadı oğlum.
Oğlum al bu parayı bana da al.
Vay, para para para. Vay.
Senin adın neydi ha?
Ya Bilgecan dediğim oğlum ben.
Beyler çok çok pahalı, çok pahalı. Bir daha gidelim.
Biraz pahalı. Tamam bekle bekle.
Bana.
Bankaya bir daha gidelim, bankaya.
Gel lan. Şş, patron yer.
Beyler, beyler buradan banka soymaya gidelim.
Gel.
Buradan banka soymaya gidelim. Kaldır lan dürbünü.
Bende çanta yok. Çanta sen mermileri al geri.
Hani şarjör marjör yok mu baba?
<laughs> Gel gel.
Çantam yok.
Ya var ya sen de.
Lan bana para verin lan. Şş, para kalmadı amına koyayım. Şş. Kim geldi lan buraya? Muhammed para ver lan bana.
Bende yok ki, sende varsa sen ver.
Ah var bende.
Ne haber lan emekli polis?
Ulan bu emekli mi oldu?
Para ver lan.
Lan.
You were kicked from the channel.
La ben emekli olanım la ben ruhsat
Sound resumed.
Böyle atarsak yapar yani hakkı.
alacağım bir banka
Abi.
Abi hakkı değil bu arada.
Ne bankası?
Banka diyor bir benzinlik.
Hakkı hakkı yapar abi.
Bekle.
Oğlum ne benziyor?
Ben böyle atarlarsa ben de
User
Ulan bütün her şey...
yaparım.
Tabanca tabanca.
Sound muted.
Abi banka boştu.
Sound resumed.
Dur bekle, Kerim bulsam hemen banlayacağım zaten.
Sound muted.
Beyler bana para verin, bakın benim silahım yok. Oho eyvallah da bu inşallah yeter. Eyvallah baba. Eyvallah da bunlar bize bıraktı amına.
You were moved.
Ya bu araba senin mi? Mami karakola sür oğlum. Karakola gidiyor haydi. Aç arabayı karakola haydi. Haydi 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 haydi.
Lan karakola değil ini.
Tamam tamam ben götüreceğim. Çalırsam en adi neyim bak.
İn araba karakola değil.
Ulan Mami emekli polis.
Lan ben benzinliğe gidiyorum lan.
Emekli polis. Hadi götür bizi haydi. Hadi polis baskın. Hadi.
Silah var mı?
Ya var var, sen götür beni kaval.
Benzinliğe gidiyoruz.
Yo yo, direkt karakol direkt. Benzin siktir et.
Zero tamam, ücret alayım.
Direkt karakol.
Ücretleri verin.
Abi Nevzat şimdi bir şey diyeceğim.
Ücretleri
Yürü oğlum.
Yo yo yo.
Tamam ben ücret vereceğim. Sen git. Sen git karakola, ben sana transfer edeceğim.
Haritam yok ha.
Sen ben ana. <laughs> Sen bizi karakola götür.
Getirdi.
Tamam indir ama.
Selam verin arvadınızı sikerim.
Hey hey hey.
Hacı hain anı.
<laughs> Ananı avradım. Kaçın oğlum kaçın.
Abi beni ne izliyorsun lan? Oğlum kapı gitti, kapı gitti, kapı gitti, kapı gitti.
La ben hala kelepçeliyim.
<laughs> Siktir.
Şeye git ya, para almaya git.
<laughs>
Ana adam ölmüş. Ah buradan geçeriz.
Tamam güzel.
Nereye süreyim?
Ah geçeriz. <laughs>
Helal be abi, sen buradan geçemezsin.
Açalım.
Çok zor.
Bu araba geçmez abi buradan.
Çok zor.
Abi silahlar gitti ya.
Oğlum bu ne? Bunu kim yaptı amına koyayım?
Yolu kapat, yolu kapat. Darbe yapıyoruz, yolu kapat.
Polis. Polis yaptı ha. Kapat ama hiç kimse gelmesin. Ha, indir bizi. Ha. İnin oğlum inin. İsten çıkartıyoruz la. Bundan sonra geçiş yok oğlum.
Oturma eylemi yapıyoruz arkadaşlar. Oturun, oturun, oturun.
Arabayı kilitleyin, kilitleyin ha.
Oturun. Otur otur otur.
Gel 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 buraya buraya buraya.
Gel otur buraya. Gel gel otur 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 otur.
Otur otur otur.
Geçiş yok kardeş.
Gel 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 gel.
Geçiş yok. Otur.
Yok abi, bunlar bizde birlik ruhu yok.
Yok ya, yok abi bunlar ya sıfır oğlum, bunlarda akıl yok ki. Bak burada tenimsiyah olmuş çikolata abilere dönmüşüm.
Böyle iş olmaz olsun ya. Sağ olasın ciğer.
<clears throat>
Koy onu da ortaya. Muhammed de koy ortaya.
Koy ortaya, koy ortaya.
Yiyelim.
<laughs> Koyun ortaya Muhammed'i.
Beni ortanıza alın.
Gel gel.
Ortanıza alın beni.
Dur bekle, dur bekle. Dur ben de.
Nasıl geleyim, görmüyor musun halimi?
Ah gel. Tamam şöyle. Tamam oğlum. Sen bizim artık ortamızdasın.
Bir şey değil mi? Bu polisle uğraşılmaz. Gelin silahla.
Oğlum gene şey yapıyorlar.
Para yok.
Para kalmadı ki.
Mal gibi iş bilmiyorlar ya.
<laughs> İçişleri Bakanı bunu ne biçim öldürdü?
<laughs>
Silahla, silah pompalı.
Oha işlemiyor.
Kaç bin lira?
<clears throat>
İsteyeceğim eğlenceli.
Ama beyler geldiler beyler. Beyler oturun beyler. Geçiş yok lan.
Ya
Geçiş yok oğlum. Geçemezsiniz lan. Geçiş yok lan. Geçtirmiyoruz lan. Otur lan. Geçiş yok. Otur lan. Otur. Geçemezsiniz oğlum.
Benim silahımı ver memur. Benim silahımı ver.
Beyler isyan çıkartıyoruz. Geçemiyorsunuz.
paramı ver 50 bin lira. Ay yavaş.
Geçemezsiniz oğlum. Geçemezsiniz. Yavaş gel. Önünde sivil var.
Silahımı verin, tabancamı verin.
O silahı indir. Sen o sivile karşı
Babaya adı tabancamı
Silahımı ver lan,
o sivile
var benim.
ekmek teknemi çaldın lan.
indireceksin.
Hava atma, kafayı gömerim ha sana.
Arabanın üstüne işerim.
Arabanın üstüne ha kardeş.
Arabanın üstüne işiyoruz hep beraber.
Korksa
Beyler geçiş yok. Geçiş yok. Geçtirmeyin. Geçtirmeyin. Hiçbir şekilde geçtirmeyin. Geçmeyecek bu polis burada.
Oh işeyin abi, arabanın üstüne işeyin, arabaya.
Oh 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 oh. Aa, çok iyi çok iyi.
Oh ya tam lastiği işedim.
Aa, geri gidecek.
kaçma.
Aa.
Aslanım benim
Ha, buradan geçiş yok. Kapattık oğlum geçişi.
Komiser, benim adamlarımı nereye tutuyorsun sen?
Aha. Hey hey, onu yapamazsın sen.
Çekiyorlar.
No, onu yapamam. Hop, sahibi burada, hayırdır? Hayırdır oğlum. Hayırdır lan, hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Kafana vururum ha senin. Hayırdır oğlum, biz onunla mı korkutacaksın? Biz onunla mı korkutacaksın la? Gavat, gavat seni. Yat lan aşağı. Yatacak oğlum bütün polisler. <laughs>
Merhaba merhaba.
Ya niye vuruyorsun arkadaşımızı ya? Hayırdır sen? Hayırdır ya?
Memura mukavemet etmeyin beyler.
Kime mukavemet etmeyin?
Kim diyor onu sıkamazsın kim diyor?
Durun durun.
Muhammed diyor, Muhammed diyor.
Ya ne oluyor burada?
İndirin bir silahı, indirin bir konuşalım.
Ola oğlum. Bak bu böyle olmuyor ha.
Sizin bu adam çok zorbalık yapıyor bizlere yani.
Vallahi çok zorbalık yapıyor.
Siz mukavemet ediyorsunuz.
Ben şikayetçiyim.
Beni mi korkutuyor?
Siz mukavemet ediyorsunuz şu anda.
Bugüne kadar iki tane yememişim ha.
Vallahi mukavemet etmeyin. Size de iyi davranalım yani. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Şu şekilde yapalım. Aracınızın tekeri yok. Siz bize bir tamir kiti verin. Biz ayarlayalım aracınızı çekelim.
300 bin lira verin. Lira verin, lira verin. Benim silah parasını vereceksiniz. 300.
Benim o silah parasını vereceğim müdür. Vereceksin müdür.
Ha.
Bak sen müdür müdürsün.
Sen de şunu al.
Ha buyur. Ha buyur canım. Ha buyur.
Al şunu al. Al. Sen al bak.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Gel. Evet.
Ben sana konuşacağım. Konuşursam seninle konuş.
Şimdi biz tamir edelim aracınızı.
Tamam. Tamam okey.
Yo ben istemiyorum, bana 300 bin lira vereceksiniz.
Okey.
Beço şu aracı bir tamir et bakalım.
Ben şöyle.
Bana paramı verin.
Tamir etsene aracı Beço şuradaki.
Ben paramı istiyorum.
Ben çok.
Kit yok ya amirim bende. Almam lazım.
Lan senin yapacağın işe ben ya.
Ben paramı istiyorum. Bana paramı verin.
Küfür etme lan askere. Küfür ediyor ya askere.
Ben paramı istiyorum. Bana param verin. Bir de şunları kaldırmayın.
Paramı ver, kaç kaç, paramı ver. Paramı ver.
Valla param... Ulan Muhammed, bunlar bizim paramızı vermeyecek. <clears throat>
Hayırdır, ne silah doğrultuyorsun kardeş?
Ayıdır la, elinde silah var diye adam mı oldun kardeş?
Ha kardeş, sen kendini bir şey mi sanıyorsun lan, seni yerim ha.
Aha ne diyor la bu?
Ben demedim, o dedi.
Ah ah sen dedin oğlum, yalana bak lan.
Komiser. Komiser. Yani o kolunda rozet var diye artistlik yapma bize.
Komiser teslim ol.
Sökeriz bak.
Hayırdır yani?
Yani şimdi hayırdır, sen kimsin
Hayırdır beyler?
Hayırdır ya?
birader?
Kime artistlik yapıyorsun sen?
Beço bin araca Beço.
Hayırdır ya?
Hayırdır?
Beço araca bin Beço. Biz tamircilik alıp geliyoruz.
Gel buraya Beço.
Ustayı alıp geliyoruz.
Tamircilik mi yapacaksın? O ne demek?
Hadi tamam ki bir daha görmeyeyim seni sokaklarda.
Aferin, aferin.
Haydi!
Gel Muhammed Reis.
Uza uza!
Aslan kovdun adamları.
Geçiş yok, uza uza, ah geçersin.
Bak yürü.
Sokağa çürüt kendisi ha, seni yerim.
Anca gidersin at arabası.
Kapat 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 kapat.
Anca gidersin at arabası.
Arkayı kapat, arkayı kapat.
Geçemem birader, geçemem geçemem. <laughs>
Arkayı kapat, arkayı kapat, arkayı kapat.
Geçemez sen buradan geç. Aa! Ezdi beni.
Aa!
Polis eziyor abi, polis eziyor.
<laughs>
Oha ne yapıyorsun lan?
Geç hemen onu. Aa, adam öldü lan.
Bıraktım bari iftar şokla beni.
Adam öldü.
<laughs> Adam öldü.
Ne iş lan bu?
Adam öldü.
Aha.
Parası.
Oo 500K. <laughs>
Hayır. Karakolu Karakolu yakacağım ben.
Kaç para kaybettik ya.
Katil polis. Katil polisler. Polislere geçiş yok lan. Polislere geçiş yok bundan sonra.
Aa, kardeşim
Ay kardeşim benim. Kardeşim benim. Allah razı olsun. <laughs>
Kardeşlerim benim, canlarım benim, bizi ezmeydiniz iyiydi.
Ulan adamsınız ulan. Ulan adamsınız la.
Kardeş kardeş dur. Lan dur la dur, anlaşma yapacağız. Anlaşma yapacağız, dur lan dur lan.
Abiler size Tanrı gönderdi.
Birinizi
Sizi Tanrı gönderdi. Oğlum bu sese bak lan, ne oluyor lan?
Tutsana birader ya.
Abi bir para verin abi. Abi elinizi ayağınızı öpeyim para abi. Afgan'dan gelmişim Türkiye'ye kaçak.
Beço, Beço beni iyileştir Beço.
Hayda.
Benimle konuşmak için
Aşkım benim, beni iyileştirsene.
La oğlum. Karakola girin. Beni bekleyin. Geliyorum ben.
Beni iyileştir.
Duyuyorsunuz mu lan?
Ya adam indi.
Kardeş anlaşma istiyorum ben.
Selamünaleyküm komiserim. Merhaba müdürüm.
Aleykümselam.
Ne böyle ya?
Bir silahları bir indirebilirsek.
Anlaşma istiyoruz, karakola gidin.
Tamam.
Karakola gidin. Tamam karakola git karakola. Geliyorum ben.
Tamam. Karakola geçiyoruz biz. Siz gelirsiniz.
Kadir'den korkuyorum.
Abi tedavi edeceksiniz, ölüm değil ya.
Katil polisler. Polislere ölüm. Polislere ölüm. Polislere ölüm.
La adrenalin versene ya.
Ulan geçiş yok ulan size. Size geçiş yok oğlum. Size geçiş yok.
Beni sakat bıraktınız ya o kadar ben size ne yapacağım?
Seni ben ne yapacağım oğlum? Seni var ya vuracağım gerizekalı. <laughs> Ana bu da mı öldü lan?
Ben sakatım ya.
Aha yaşıyor ikizim yaşıyor.
Oğlum bizi niye sakat bırakıyor bunlar ya?
Ne bileyim ya. Gel abi gel aç kapıyı gidek ya.
Bir şey yok mu ya? İlk yardım bilmem ne zart dur.
Ne bileyim ya bende yok ki ya. Patron görüyor mu ne yapmışlar ya.
Aa bir daha öldü.
<laughs> Buna ne oldu lan?
Oh. Bedava yelek en sevdiğim.
<laughs>
Abi sende dolmuşçu abi sende vardır ya ilk yardım bilmem neyi. Bir hallediver bana ya.